Yılında köylerine yakın bir kuyudan su çekmeye giden köylüler korkunç bir manzarayla karşılaştı. Kuyunun içinde çürümeye başlamış genç bir erkek cesedi vardı. Jandarmanın bölgeye intikali neticesinde kuyudan çıkarılan cesedin bir haftadır kayıp olan H G isimli genç belgeselciye ait olduğu ortaya çıktı. Ailesiyle kurulan irtibat sonrası yeni bir proje için çalışmalar yaptığı öğrenilen H G'nin bu yeni projesi için kuyunun da bulunduğu bölge olan A şehrinin ilçesine gittiği ve bulunduğu bölgede telefon şebekelerinin sağlıklı çalışmaması sebebiyle on güne yakındır kendisinden haber alınamadığı öğrenilmişti. Cesedin üzerinden çıkan not defteri her ne kadar kuyudaki sudan hasar görmüş olsa da maktulün yeni projesiyle alakalı fikirler vermekteydi. Bulunan kimlik ve paralar ise cinayetin gasp ya da hırsızlık amacıyla işlenmediğini göstermekteydi. Maktulün boğazı bıçak benzeri kesici bir aletle boydan boya tek hamlede kesildi.